Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın yeni bir serisi olan Ranch Simulator'a hoş geldiniz. Evet, hemen şuradan yeni oyun diyeceğim, başlayacağım. Tek kişilik bir oyun olacak, bilginiz olsun. YouTube seri diye yazalım şuraya. Ve tamam diyeceğim. Evet, biraz oluşturmasını bekleyeceğiz. Zaten oluşturduktan sonra akıyor gidiyor oyun. Evet, bekliyoruz. Yükleme ekranı geldi. Eğitimi atlayalım bence. Hiç uğraşmayalım. Zaten eğitimde ev kaldırma olayı vesaire bunları teker teker öğretecek. Direktman çiftlik işlerine girişelim. Siz eğer isterseniz kendiniz yapabilirsiniz eğitimi, eğer oyunda zorlanırsanız. Şimdi her şeyden önce şu tavukları falan bir kontrol edelim. Unuttuğumuz için ölmesin tavuklar. Değil mi? Yazık olmasın. Bu arada tavuklar nereye geldi? Heh, tamam. İşte orada. Buradaki arkadaşları bir şu araçla yıkalım. Bu arada baltayı falan eğitim kısmını yaparsanız marketten falan satın almanız gerekecek. Biz bunlara şimdi en baştan sahibiz ki bu güzel bir olay. Bakın hatta kesim testeresine varıncaya kadar hepsi mevcut. Şimdi tavuklar için bir yer yapacağız. Bir yer yapacağız derken bunlara bir yemlik falan ayarlamamız gerekiyor. Şunu bir alalım önce. Geçsin. Tabii ki buna yakıt falan da lazım olacak. Onları bir halledelim. Yem şurada bir yerde bir eski bir baraka vardı. Onda olması lazım. Aynen bakın burada. Şu suluğu falan da taşıyalım. Hiç oyun bize söylemeden yapalım bunları. Şuraları falan hep kaldıracağım arkadaşlar. Kafamıza göre düzenleriz. Aham da şu arkadaşın yanında dursun. Bunları da yavaştan yıkayayım ya. Yani burada durmasının ya manası yok.
Ondan sonra şu çitlerin birkaç tanesini yıkarız. Bu şekilde devam ederiz. Burada bakın bedavadan yem çuvalımız var. Burada bir yerde kova da olması lazım ama. Gerçi sorun değil ya, arabayla gidip alırız. Bu arada eğitim kısmını olsaydı arabayı falan da baştan tamir ediyor olacaktık. Haberiniz olsun arkadaşlar. Böylelikle bu olaydan kurtulmuş olduk. Arabamız sapasağlam. Şimdi burada bir yerde bir kova olması lazım. Şurada bir tane mektup var. Bunu bir alalım. Tavukların açlıktan ya da susuzluktan ölmesini istemiyoruz. Şuradaki arkadaşı da yıkacağım. Hemen şuraya gelip E tuşuna bastık mı buna otomatikman su dolacak. Hop, bir güzel döktük. Güzel oldu. Şimdi buraya yavaştan inşaat olaylarını yapalım. Tabii ki tavuklar hani bu kadarcık kümeste kalmayacak. Şimdilik burada emaneten dursunlar. Yani şöyle küçük bir yere ayarlayalım. Şuraya bir de kapı falan koyalım. Yere girip çıkmak kolay olsun. Aynen şu şekilde. Umarım düzgün ayarlamışımdır. Ayarlamışım. Tam isabetli olmuş. Burayı bu şekilde ayarladık. Şunları da yavaştan kesip buraya biriktireyim. Yani için durmayacak sandım kütüğü. Dönmeye başladık kendi eksen etrafında. Oyun halbuki tam sürüme geçti ama halen bayağı bir bug'ı mevcut oyunun. Hani eskisi kadar kötü değil de yani bunu en baştan bilmenizi isterim arkadaşlar. Evet. Öncelikle benzin şart. Benzin işini bir halledelim. Bulmakta zorlanıyorsunuz mesela. Bakın buradan işaretleyin. Hiç uğraşmayın.
Önce şu benzin işinden bir kurtulalım. Bakın tarlaları falan da bakın buraya taşımışlar ki bu güzel olmuş. Artık yakınımızda. Keşke aslında istediğimiz yere kurma olayı olsaydı daha iyi olacaktı ama gerçi onun yerine sera var. Gerçi o seranın falan nasıl kurulduğu hakkında çok bir fikrim yok ama beraber keşfederiz arkadaşlar. Takla ata ata, devrile devrile ilerliyoruz. <laughs> Hiç problem yok. Evet, tam gaz geldik buraya. Bir tane daha mı benzin bidonu alsaydık keşke. Neyse, para kazandıkça alırız. Şimdilik yeterli olur. Yakıt ikmali başlasın. Zaten dolduğu zaman bakın otomatikman duracak. Gördüğünüz gibi durdu. Onun için rahat bir şekilde bırakıyorum ve şuraya basılı tutup bekliyorum sadece. Bu arada marketten birkaç tane yem alalım. Yani tam gaz devam. Zaten mekanlar çok ahım şahım bir uzaklıkta değil. Bakın zaten hemen gelmiş olacağız. Gördüğünüz gibi hemen geldik. Hemen şurada markete girelim. Burada bir not var. Onu da aldım. Marketteki kasiyerle konuşmamıza gerek yok. Buradan aslında yem ve suda göstermesi gerekiyor ama tümü deyince niyeyse yemi gösteriyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane alalım. Bir tane daha alalım. Bir tane de suluk alalım. Hatta bir tane daha alalım. Tabii ki bu şekilde bitmiyor. Şuradan sepetten alışverişi tamamlamamız gerekiyor. Bitti. Bu kadar.
Ekstradan herhangi bir olaya gerek yok. Aa, bu da tam üstüne spamlanmış. Bunu alalım da. Çünkü uçan bir bidon görmek hiç hoş olmuyor. Evet. Bu da buradaymış. Ben de nerede diye bakıyorum. Tamamdır. Yollar kime lazım? Hemen şuradan uçalım. Hoppa. Kıvrak hareketlerle geçelim. Ve çiftlikteyiz. Hemen acele etmem gerekiyor tavuklar için. Ha, bu bidonu buranın arkasına bir yere koyalım da öbürüyle karışmasın. Şunu da yıkacağım. Hiç gerek yok. Şimdi 4, hepsi dörder tane kalas istiyor. 4, 8, 12. Bu bir tek 7 tane istiyor. 16, 20, 24. Hemen şuradan kesmeye başlayalım. Tabii ki bu arada şu arkadaşa bir yakıt takviyesi de yapalım. Şöyle döndür. Yan buna benzin koymayı unuttum diye düşündüm de unutmamışım. Tamam. Bu arkadaşın yakıtını bir depolayalım. Olsun. Kapat. Mis. Hemen hızlı hızlı yapalım bunları. Bu makine başlangıçta biraz yavaş. İleride de tabii ki hani lüks testereyi falan alınca işler biraz daha kolay olacak. O ne ya? Havada resmen dans etti ağaç. Anlaşılan halen daha bazı bug'ları gidermemişler. Ona çok yapacak bir şey yok. Ama zamanla geliştirilmeye açık bir oyun. Yani zamanla giderilecektir.
Neyse şunu şuraya bir verelim. Tavuklarda herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. İçeriye bir de yemlik falan kuracağım da o kalas işlerimi falan hallettikten sonra hallederiz. Çok problem değil. Hoppa, devrilsin şu. Güzel. Onu da kessin. Biraz böyle en başlarda uğraştırıcı arkadaşlar. Buna çok yapacak bir şey yok. Oo, maşallah. Havada resmen takla attı ya. Ama iyi, bundan 6 tane falan çıktı ki güzel bir şey. Pardon, 5 tane çıktı. Muhtemelen bu kalaslar yetecek olması lazım. Ben valla eritebildiğim kadar, yapabildiğim kadar kalas yapacağım. İyi ki şu ağaçlık alan bize baya baya yakın. Bu arada kalasları falan satarak da para elde edebiliyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Ama şu an çok da bir ihtiyacımız yok gördüğünüz gibi. Valla bunların hepsini eritmek lazım.
Benzin neredeyse yarılandı. Ama çok problem değil. Gördüğünüz gibi neredeyse çeyreklik kısmını kullandı yani. Onun için çok problem değil. Fazlasıyla yetecek kadar yaptık sayılır. Oo. Havaya fırladı. Çünkü hani bu kadarcık kümes yapıp bırakmayacağız oyunu, merak etmeyin. Bildiğiniz bayağı tavuklara villa gibi kümes yapacağız. Şimdi buraya birkaç tane bir de yemlik falan koyalım. Nereden koyuyorduk? Bir bakalım. Küçük yemlik. Şuraya koy. Buradan küçük suluk. Şu şekilde yanına koyalım. Tamam. 6 tane bu, 6 tane bu, 12 tane istiyor. Yani bunları hepsini bana kereste yap diyor oyun. Bize yapacağız. Da şunları şöyle ayarlayalım. Şuraya da. Şimdiden 16 tane oldu bile. Şöyle 24. Şöyle 32 tane çıkar mı? Çıktı. Bunu şöyle bir kapatalım. Artık şurayı bir yavaştan tamamlayalım. Hayvancağızlar rahat rahat geçsinler. Buradan gelip geçmek zor olmasın. Şuradaki tahtaları alacağım. Umarım buranın hepsine yeterli olur. İyi olacak. Olacak. Çok iyi oldu.
Olmazsa da problem değil. Burada daha eriteceğimiz bayağı bir kütük var. Evet. Böylelikle burası tamamlanmış oldu. Şimdi hayvancağızları daha fazla içeride tutmayalım. Böyle sularını koyalım. Yemlerini de koyalım. Rahat rahat geçsinler şöyle. Kapılarını da açalım. Aa, bir tane de yumurtlamış. Çok iyi. Topla. Bu nasıl dışarıya yumurtlamış ya? Ha, içeriği hemen pislemişler bakın. Bu arada o içeriği pislettikleri zaman temizlemeniz gerekiyor. Yoksa belli bir süre sonra tavuklar ölür. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, en azından şunları da bir aradan çıkartalım. Zaten kereste bol bol lazım olacak. Saat 8 olmuş. Bir hızlıca uyuyalım. Daha sonra o keresteleri hallederiz. Bu arada şu işareti kaldıralım ya şuradan. Evet. Oyunu otomatikman kaydetti. Geriye kalan kütükleri vesaireleri bunları da halledelim. Şunların hepsini kalas yapalım gitsin. Bu arada baya baya burayı tamamlamamıza yetti de arttı bir resmen. Çok iyi oldu. Başlangıç için baya hızlı oldu. Evet, tavuklar da bakın mutlu. Hepsi çıkmışlar, geziyorlar. Hepsi dediğim zaten 2 tane tavuk var yani. İyi, son bir tane kaldı şurada. Onu da halledelim.
Yalnız bu kümes bunlara yetmez. Bunun da bir çözümünü buluruz. İlerleyen süreçlerde. Şu ağaçlardan bir kurtulalım. Allah. Karakteri de fırlatacak bir şey değil. Acaba o kütük? Ha, durdu. Nereye kadar gidecek diye düşünüyordum. Durdu. Bu sefer buraya biriktirelim. Buradan keseriz. Bolca. Hoppa. Şurayı da yıkalım. Bu da bu bölümde aradan çıksın. O komple gitti, güzel. Mis. Hiç uğraştırmadı. Oh, tertemiz. Bu kadar kolay. Gayet mis, gayet temiz oldu. Şurada bir tane eski kuyu var. Hiçbir şekilde işimize yaramıyor. Onun için bunu da yok edelim gitsin. Başka yıkılacak bir şey var mı? Şimdilik yok gibi. Buradaki ağaçlardan birkaç tanesini keseriz. Buraya yığarız. Kerestelerimizi falan hazırlarız. O şekilde işlerimizi hallederiz arkadaşlar. Son olarak şu kümesin temizliğine de bir bakayım. Bu arada kapıyı açık unutursanız tavuklar gezebiliyor. Şurayı pisletmiş. Çekilirse alacağım. Bu şekilde bakın üstü de açılıyor kümesin. Daha bakın çok az bir miktar su tüketmişler. Evet. Arkadaşlar bence ilk bölüm için bu fazlasıyla yeterli. Diğer bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. Muhtemelen diğer bölüm tavuklara lüks kümesi yapmaya çalışacağım. O şekilde ilerleriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.